Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm aziz kardeşlerim. Bugün sizlere faizsiz bir düzenin nasıl olacağını anlatacağım. Ama önce bir itirafta bulunayım. Faizi mübah sayanlardan, faiz için fetva arayan ve fetva verenlerden, olmadığı halde faiz için ruhsat aramaya, üretmeye çalışanlardan, faiz konusunda bir çıkış yolu bulamıyoruz diyenlerden nefret ederim. Çünkü onlar dünyanın en büyük yalanını söylüyorlar. Onların yalancı olduklarını anlamak için alim bile olmaya gerek yok. Sadece düşünen bir kafa ve iman eden bir kalbe ihtiyacımız var. Zaten imanımız yoksa bizim için her şey mübahtır. Türkiye'de faiz kurumlarında insanımızı soymak için kurdukları büyük ve çirkin bir tuzak var. Kredi kartı tuzağı. Tavuklara yem saçarı gibi her yere kredi kartı saçıyorlar. Herkese kredi kartı veriyorlar. Halbuki bu bankaların birçoğu Avrupa'dan gelmedir, Amerika'dan gelmedir. O ülkelerde böyle kredi kartı bolluğu yok. Ben size yaşadığım Avrupa'daki banka sisteminden kısaca söz edeyim. Mesela Almanya'da. Düzenli bir geliriniz yani maaşınız yoksa banka hesabı açamazsınız. Bir banka hesabınız yoksa o zaman da kredi kartı alamazsınız. Bunu yapabilmeniz için mutlaka bir tane kefiliniz, yani siz ödeyemediğiniz zaman borçlarınızı ödeyecek birine ihtiyacınız var. Çünkü hiçbir banka sizin ödeyemeyeceğiniz borcun yükünü taşımayı kabul edemez. Borç sizindir ama kaybeden bankadır. Türkiye'de durum hiç de böyle değil. 30-40 yaşlarına kadar gelmiş ama ailesine bir kuruşluk katkıda bulunamamış, aile bütçesine bir kuruş getirememiş olan insanların ellerinde kredi kartları var. Fakat bu kredi kartları ile harcananların kimin nasıl ödeyeceğini asla düşünen yok. Bir kamyonu ile taşımacılık yapan bir yakınımın hanımının elinde 7 tane kart gördüm. Bu hanım okuma yazma bilmiyor ama her kartın hangi bankaya ait olduğunu çok iyi biliyor. Benden de çok iyi biliyor. Bu karttan 700 lira alacağım, şu karta ekleyeceğim. Şu karttan 500 lira alacağım, şu karta yükleyeceğim diye saymaya başlayınca dayanamadım, sordum. Bu hesaplarda paranız var mı? Yok enişte, kredi alacağım dedi. Yine bir yakınımın oğlu, Elinde kredi kartıyla geziyor. 30 yaşını geçmesine rağmen bir kuruşluk kazancı olmamış ama kredi kartı var. Babasına onun yaptığı borçları kim ödüyor dedim. Tabii ki ben ödüyorum dedi. Yani o bankadan yiyor, sen de faizini ödüyorsun öyle mi dedim. Aynen öyle dedi. Muhalefet hükümeti düşürmek için kredi kartı mağdurları fırtınasını estirmişti bir zamanlar. Fakat yürümedi. Onların sözüm ona namus ve adalet abidesi sesleri artık çıkmıyor. Adamlar hem fena halde faiz için çalışıyor hem de hükümete zarar vermeye çalışıyorlardı. Artık o sesleri bitti. Birileri ekmek elden su gölden anlayışı ile faiz pisliğini midesine indirecek, faturasını ödeyemeyince de kredi kartı mağduru sayılacak. Mağdur sayılacak. Vah vah, çok acıklı bir durum. Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi verilerine göre bireysel kredi müşterilerinin sayısı Temmuz 2019'da 31.3 milyon kişi iken Temmuz 2020'de 33.4 milyon kişiye yükselmiş. Artış 2 milyon 100 bin kişi. Yani %6.71 artış var. Halkı Müslüman olan benim ülkemin haline bakın. Bu tablo içler acısı durumumuzu özetliyor. Ayrıca kime hamallık yaptığımızı da özetliyor. Her şeye rağmen bütün ihtiyaçlarımızı faiz pisliğine bulaşmadan çözebiliriz. Bu bütün şartlarda mümkündür. Bu bir iddia değil, tecrübe ile sabittir. Beyni yerinde olan herkes biraz araştırır, biraz da düşünürse bir çıkış yolu bulur. Kimse bana faizsiz bir yol bulamıyoruz demez. Onları yalancı, cahil ve art niyetli sayarım. Faizsiz bir düzenin her zaman mümkün olduğunu biliyorum, o kadar. Size tecrübe edilmiş birkaç uygulamadan söz edeceğim. Birincisi, Almanya'da bütün ihtiyaçları karşılamak için kurulmuş faizsiz fondan. İkincisi, İngiltere'de Müslümanların faizsiz ev sahibi olmasını temin eden bir fondan. Üçüncüsü de Türkiye'nin küçük bir ilçesinde üyelerini her türlü faizden, dikkat edin, her türlü faizden uzak tutmak için kurulan bir fondan söz edeceğim.
Fon dedimse devletlerin oluşturduğu bir fon değil, kuruluşların oluşturduğu bir fon değil, kurumların oluşturduğu bir fon asla değil. İnsanların hiçbir kurum, kuruluş veya devlete bağlı olmadan kurduğu, yani imece usulüyle ihtiyaçlarını giderdikleri bir birliktelikten söz ediyor. Bu sistem her zaman denenmiş ve faize bulaşmadan insanımız bütün ihtiyaçlarını karşılamıştır. Bu fonları her ihtiyaç için kurabiliriz. Yeter ki insanoğlu harama bulaşmadan, Allah'ın emirlerini çiğnemeden işini görmeyi istesin. Önce sizlere Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin başkenti Düsseldorf'ta kurulan ihtiyaç fonundan bahsedeyim. Arkadaşım ve dostum olan Adnan Turan daha önce bana açıklamıştı. Faizi serbest bırakmaya yol açacak olan fetva arayışına girilmesi ile ben harekete geçtim ve arkadaşımı arayıp tekrar teferruatını anlattırdım. Olay şu. Bu arkadaşlar bir grup kurmuşlar. Üyelerinin sayısı 25. İçlerinden birisini başkan seçmişler. Her üye her ay fona 50 euro ödüyor. Başkan paraların hesabını tutuyor. Ayrıca her üye ödediği aidatları kaydediyor. Her 6 ayda bir üyeler toplantısı yapılıyor. Fonun kuruluşu bugün itibariyle 10 yılı doldurmuş. İhtiyacı olan üyeye kasadan istediği kadar para veriliyor. Fondan aldığı parayı her ay 500 euro taksitlerle geri ödeme şartı koşuluyor. Bir kuruş faiz yok. Fona borçlu olan üye aylık aidatı olan 50 euroyu da kasaya ödemeye devam ediyor. Her üye istediği zaman birikmiş parasını alıp fondan ayrılma hakkına da sahip. Fonda toplanan paralar belli bir meblağın üzerine 80-100 bin euro gibi bir sayıya ulaştığı zaman bir kısmı belli oranda üyelere eşit olarak dağıtılıyor. Arkadaşım her defasında 10.000 euro almak üzere 4 kez para alıp kullandım ve geri ödedim diyor. Marmara Denizi'ne komşu şirin bir ilçede 35 esnaf birleşerek bir fon kurmuş. Bunların haftada topladıkları para Tam 612.500 lira. Bu para ile bir üyenize ev de satın alabilirsiniz, araba da satın alabilirsiniz, ticaretinizi geliştirmek için mal da alabilirsiniz, yeni bir iş yeri de kurabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Bu fon da sırf faize bulaşmamak için kurulmuş. Bu fonun kurucularından birini uzun yıllardan beri tanıyorum. Yine aynı ilçede öğretmen olan bir arkadaşım bunu uzun süre emekli olmadan önce denediklerini, çok da faydasını gördüklerini bana anlattı. Çocukluk yıllarımda komşumuz olan iki kardeş güçlerini birleştirerek bir sene birine ev yaptılar, bir sene sonra da öteki kardeşe ev yaptılar. Böylece faize bulaşmadan ev sahibi oldular. Bu anlattığım grupların yaptıklarını çok sayıda insanın gerçekleştirdiğini düşünün. Ne yapılmaz ki? En azından faiz pisliğinden kurtulmuş oluruz. İstenirse faiz sömürüsüne dur demenin yolu mutlaka bulunuyormuş. Şimdi sizlere faizsiz nasıl ev sahibi olunur onu anlatacağım inşallah. İngiltere'nin başkenti Londra'da Müslümanların kurduğu bir konut fonu var demiştim. Bu fonun üyeleri Pakistan, Hindistan ve Türkiye'li Müslümanlardan oluşuyor. Büyük bir grup oluşmuş. Üyelerden bazılarıyla bizzat konuştum. Hepsi de hallerinden memnundular. Fon şu şekilde işliyor. Her üye her ay belirli meblağ üzerinden fona para ödüyor. Ay sonu toplanan paralar ile kaç ev alınabilirse o kadar ev alıyorlar ve sırası gelenlere dağıtıyorlar. Bu evler peşin olarak satın alınıyor. Sırası gelene veriliyor. Evler arka ve önlerinde bahçeleri olan iki katlı müstakil binalardan oluşuyor. Evin alış fiyatı ve alım satım masraflarından başka bir kuruş fazla ödemiyor bu üyeler. Bundan çeyrek asır önce aldıkları evlerin fiyatları 100.000 sterlin idi. İnsanlar ne faiz pisliğine bulaşıyorlar ne de dünyanın parasını tefecilere kaptırıyorlar. Hiçbir kimseye alınan evin değerinden bir kuruş dahi olsun fazlalık verilmiyor. Bu şekilde ev sahibi olmak çok mu zor? İngiltere'de gördüğüm projeyi Almanya'da hayata geçirmek istedim. Bulduğum herkese anlattım. Çeyrek asır önce bu konuda elimden ne geldiyse yaptım. Fakat insanımızın Birbirlerine güvenlerinin kalmayışı beni de hayal kırıklığına uğrattı. Bazıları kime güveneceğiz sorularını yöneltiyordu bana. Bir kişi de ilk sırada olan hemen ev sahibi olacak. Ben de birkaç sene sonra ev sahibi olursam benim diğerlerine hakkım geçmeyecek mi dedi. Ben de faiz düzenine yüz binlerce euroyu hediye edersen, gırtlağına kadar da faiz pisliğine batarsan daha mı iyi olacak? Müslüman kardeşine geçecek hakkından feragat edemiyorsun ama faiz baronlarına geçecek olan haklarından nasıl feragat edebiliyorsun dedim. O gün faizsiz ev alma planım sona erdi. Çünkü bu insanlarla hiçbir iş yapılamaz. Ev, vakıf, dernek binası ve arsalarının nasıl faizsiz alınacağını cemaatlere de anlattım. Faiz pisliğine düşmeden yaşamanın yollarını gösterdim. Faizsiz bir yolun bizler ve nesillerimiz için çok daha güzel olacağını söyledim. Fakat başka bir dünyadan gelmiş bir varlık gibi karşılandım. Adamlara bir sürü yol göstermeme rağmen kimsede bir değişim emaresi göremedim. Yine faiz baronlarına amelelik etmeye devam ettiler. Gurbetçi kardeşlerimin kendi evlatlarının boğazlarından kıstıkları paralar birilerine faiz olarak ödendi, ödenmeye devam ediyor. Faiz baronları Müslümanların sırtından zengin ediliyor. Faizciliğin içerisindeki dernek, vakıf, cemaat ve kuruluşların olduğunu saymaya kalksam küçük dillerinizi yutarsınız. Fakat şimdilik buralara girmeyeceğim. Uzun yıllar sonra bizim gurbetçilerin akılları başlarına geldi. Bazıları bana gelip o dediğin projeyi şimdi hayata geçirelim dediler. Ama geç kalmıştılar. Çünkü ben dönüş hazırlıklarına başlamıştım. Aslında çok büyük kazançlarımız olacaktı. İsteyen herkes ev sahibi olacaktı. O zamanlar Avrupa devletleri ev sahibi olmaya karar veren herkese çeşitli desteklerde bulunuyorlardı. Yakın zamanda ekonomik krizler yüzünden bu uygulamayı kaldırdılar. Oralarda yaşayanlar için henüz geç değil. Her yerde bu şekilde kurulacak fonlarla faizsiz ev sahibi olunur, faizsiz bütün ihtiyaçlar karşılanır. Yeter ki karar verelim. İngiltere'de faizsiz ev sahibi yapan fonu Almanya'da faize bulaşmadan ihtiyaçların karşılandığı fonu ve Türkiye'de her türlü ihtiyacı karşılamak için kurulan fonu size anlat. Bir avuç insanımızın o ülkelerde ve Türkiye'de faizden uzak durmanın yollarını buluyor olmasına rağmen Demirel'in deyimiyle %99'u, onda 9'u Müslüman olan bu ülkede ne diye faiz için fetva aranıyor? Bunu anlayamıyorum. İsteyen faizden uzak durabiliyor da toplum olarak, millet olarak toptan biz neden faizsiz yapamıyoruz? Faizden uzak duranların bizden farkı ne? Onlarda olup da bizde olmayan ne? Onlarda olan irade bizde niye yok? Bizde akıl mı kalmadı? Basiretimiz mi bağlandı? Ne oldu bize? Ortada din ve imana zarar getirmeyen çözümler varken bizler neden günaha batmak için çırpınıyoruz? Yoksa biz toptan dinden çıktık da haberimiz mi yok? Güven ve itimat kalmadı ise bunun sağlanabileceği yollar da var. İster devlet yol gösterir, isterse biz kendimiz paraları saklayacağımız kurumlar oluşturabiliriz. İstenirse her şehirde faizsiz ev sahibi olmak isteyenler, emniyetli binalar ve emin kasalar oluşturmak suretiyle her şeyi yapabiliriz. Paralar birden fazla anahtar ile açılan kasalarda muhafaza edilebilir. Harcamalar birden fazla imza ile yapılarak her şeyi emniyet altına alınabilir. Böylece bankaların kapısından içeri bile bakmadan Müslümanca bir tavır ile her ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Faiz çukuruna düşmeden hayatımızı sürdürebiliriz. Kasamızda biriken para ile her ay yeteri kadar ev alınır ve sırası gelene verilebilir. İhtiyacı olan herkesin ihtiyacı giderilir. Banka ve tefeciye faiz olarak vereceğimiz paralar cebimizde kalır. Böylece Allah'ın emirlerini çiğnemenin vebalinden kurtulmuş oluruz. Ev satın alma biraz daha maliyetli olacaktır. Binalar sıfırdan yapılırsa bunun daha ucuz olması muhtemeldir. Böylece bir evin maliyetine 1,5 hatta 2 konut elde etme imkanı var. Mesele ihtiyaç sahibi dediğimiz insanları ev sahibi yapmaksa ya da insanların ihtiyaçlarını karşılamaksa işte size yol. Yol göstermeye mecbur olan biziz. Gösterilen yola uyup Allah'ın haram kıldığı faizden kaçacak olanlar da sizlersiniz. Çare yok diyenler ve dinin emirlerini ortadan kaldırma yarışına girenler ancak kendilerini kandırırlar. İslam'da çare hiçbir zaman tükenmez. Şunu hiç unutmayalım ki Allah Teala taşıyamayacağımız hiçbir yükü bize yüklemez. Faizi serbest bırakmaya yönelik olan fetvalara ve fetvacılara neden düşman olduğumu şimdi anladınız sanırım. Zaruretmiş, enflasyonmuş, falanmış, filanmış, hepsi bana vız gelir. Böyle düşünenler ya cahildirler ya da ihanet içerisindedirler. Faiz haramdır hükmünü ortaya koyan Allahu Teala ve bunu tatbik eden peygamber bunları bilmiyor muydu? Bu insanlar niye zırvalıyor ki? Hiç beklemediğim kurum ve insanlardan bu tuzağa düşenler oldu. Tuzağa düşenler şimdiye kadar görmediğim gerçek yüzlerini göstermiş oldular bana. Allah hepsine akıl ve iman versin. Biliyor musunuz? Faizsiz bir düzen her zaman mümkündür. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ederim. Kalın sağlıcakla sevgili kardeşlerim.